Zahmet oldu Demet Hanım. Sabah kahvaltısı bile yapamadan yola çıkıyoruz vallahi. Bu defter imzalamak nereden çıktı bilmem ki. Hiç bizi düşündükleri yok. Kendisi atlıyor arabasına, on dakikada geliyor tabii. Olmaz ki. Sonra sisi var, yağmuru var, trafiği var. Yaşa be Osman, koy şöyle bakayım. Oh, sıcak, sıcakmış da.
Siz mi koydunuz çayları? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Oo, <laughs> afiyet olsun.
Buyurun Şükrü Bey.
Bir tane alırım.
Koş demin bir çay getir Şükrü Bey Osman.
Arayan var mı?
Dün siz çıktıktan sonra Selma Hanım aradı Şükrü Bey.
Selma? Ha. <laughs> Bir daha ararsa yok deyin.
Tabii efendim, yapamaz o kadın bizim aramızda. Cem Beyler ne zaman geliyor? Özledik.
Bu cumartesi.
E artık bu nikahı bir kutlarız değil mi Şükrü Bey?
Tabii canım, gelsin de kerata. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sen şunu al Cafer. Hadi siz başlayın, ben de geliyorum.
Vallahi çok sevaba giriyorsunuz Nazan Hanım. O gariplere kanat gerdiniz. Bu ne demek? Vallahi tebrik ederim.
Yürü Cafer.
Ha. Ha, e, pastırmayı beğendinizse biraz daha getireyim.
Aman yok, her tarafı kokuttu.
He he. Her taraf kokmuş. Bu da amma illetli. Şimdi şu apartmanı böyle tüküre tüküre temizleyeceksin ki.
Cafer!
Buyurun! Geliyorum Sabri Bey.
Bu da seni bir dakika görmezse duramaz.
Duramaz. Başımın belası. Buyurun Sabri Bey.
Neredesin sen?
Ee, Gülsüm, Şükrü Beylerin eski evinde temizlik yapacak da ağır kaldırmasın diye biraz yardım ettim.
Ha, ne zaman taşınıyorlar?
Pazara.
Eşya?
Ha, hiçbir şeyleri yok fakirlerin, korkma. Vallahi içim acıdı. Babalarında para çarıklı ama koklatmıyorlarmış. Vay efendim, bizden habersiz nasıl evlenirlermiş.
Sen tanıyor musun çocukları?
Ee, bir kere gördüm Sabri Bey.
İnşallah apartmana uyum gösterirler.
İnşallah öyle sabahlara kadar dans mans ederlerse mahvoluruz vallahi.
Cafer!
Bak şuna.
Emrin olur. Büyük adamsın vallahi Sabri Bey. Biz insanlığımızı yapalım da öpeyim.
Hadi hadi bak.
Buyur Cemil Bey.
Hadi aslanım hadi.
Vallahi Sabri Bey izin vermiyordu. Kaçıp geldim. Hatırın için.
Sağ ol aslanım. Bahşişin sepetin içinde kağıt para.
Hey. Ha. Ha, şöyle. Bozuklardan imanımız gevredi. <laughs>
Ah,
Babaanne.
Biz geldik babaanne.
ah canım Hüsnü. Geldiler.
Oo, gelin bakalım yaramazlar.
Merhaba.
Nasılsın kızım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Mutluluklar dilerim. Cem, sen biraz büyümüş müsün?
Hadi girin çocuklar, kutlayalım şunu. Ah canım.
Babaannenizin vişne harika olur.
Hava çok soğudu. Üstünüzü değiştirin isterseniz çocuklar.
Ah, yok, böyle iyi.
Babamlar nerede?
Ha, <laughs> onlar sizi yarın bekliyor.
Neden?
Dedeni bilmez misin oğlum? Alıştıra alıştıra. <laughs>
Ararız şimdi hepsini. Ee, hadi bakalım mutluluğunuza çocuklar.